Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şey yapacağız. Unuttum ne yapacağımızı. Video Maker diye bir uygulama varmış. Siz Instagram'ınızı YouTube'da e, paylaşıyorsunuz. Bana yorum atıyorsunuz tabii. Ben de sizin profilinize tıklıyorum. Siz Instagram'a giriyorsunuz. Bak kuzenime yaptım şu an bir tane. Size göstereceğim. Böyle fotoğraflarınızı arkasına istediğiniz şarkıyı ve sıra sıra böyle fotoğraflarınız gelecek. Şimdi size göstereceğim böyle. İyi izle. Bekleyin arkadaşlar. Ee, hemen yapıyorum. Ne yapıyorduk? Hmm, ilk ön videoya tıklayacağım. Arkadaşlar sizin de böyle olmasını istiyorsanız Instagram linkini paylaşın. Şeyde yorumlara basın. Ben basacağım. Siz de atın yani fotoğraf Instagram'ınızı. Tabi Instagram'da ama fotoğraflarınız olacak. Ona tıklayacağım. Esaslarını alacağım. Sonra böyle bir şey çıkacak bakın. İstediğiniz şarkı koyacağım. Belki bana atmayı. Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu. Böyle böyle gelişecek. Tabii ben daha güzel yaparım. İşte şöyle. Aynı olacak yani. Güzel değil mi? Çok güzel olur. Sizin daha çok fotoğraflarınız varsa daha çok olur bundan. Yani öyle bir şeyler yapacağız işte. Evet arkadaşlar, böyleydi. İstiyorsanız size de yapabilirim. Bu videoda böyleydi. Uzun biraz. Aa, şimdi de birazdan bir video gelecek. Kaçırmamak için aktif olun.